Komple edit yapacak. üç günün editini. Ben böyle gezeceğim.
Çok mantıklı. Hadi gel gidelim. Bir sessizlik lütfen.
Bekleyin siz, ben paylaşacağım.
Arda. Benim Benim
Ne? Evet.
Ya!
<laughs>
Şimdi video açık.
Evet.
Açık.
Sen editlersin burayı.
Ama videonun müzikte de ama müziğin videoda da olması lazım.
Şimdi.
Onu ayarlarız.
Tam arkada video müzik çalar ama o ses de gözükür burada.
Tamam işte.
Anladın değil mi ne demek istediğimi?
Wi-Fi yok. Hat çekmiyor. Pü sana.
İçtikçe geliyor. Oğlum ne oluyor lan? Ben ağzına yapıyor sandım biliyor musun?
Kanka o... Yok. Aynen kanka.
<laughs> Video çekiyor mu şu an?
Sen niye yap? Evet.
Ha tamam.
Bir şey etki eder mi?
Açımız güzel değil mi? Hem burayı hem kürsüyü alabiliyor musun?
Alıyor.
Tamam,
Kürsüde pay da var hocam sağa doğru.
Var.
Var. Sahnede başka ışık yok değil mi?
Oh yeah. Çok parlak ya.
Yapabilecek bir şeyim yok.
Size sunucularımızı ve şeylerimizi anlatacağız. Alyasu.
Evet, ne olur.
Elanur.
Ben merhaba.
Evet.
Hira.
Hirasu.
Asansör kartı aldığım için hayata bir sıfır önde başladım şu an.
Hadi.
Aslı Hoca'nın yalnız bu arada.
Aslı Hoca'nın bu arada.
<laughs> Bırak bırak.
<laughs>
Çok tehlikeli.
Nehirsu.
Evet, bayağı tehlikeli.
Merhaba de.
Merhaba.
Yakup hocamız.
Merhaba gençler.
Bunların hepsi edit olacak hocam.
Evet hocam, bunların en son hepsi edit yapacak.
Evet.
Sezgi.
Arkasında Zeynep.
O çıkıyor galiba. Yok, çıkmıyor. Çıkmıyor.
Zeynep. Sezgi biraz kafanı eğersen çok seviniriz. Sen teşekkür ederim. Zeynep. Bir de bir dakika bekle.
Işık oraya kadar gitmiyor <laughs> yalnız. Senin fenerin vardı, nerede?
Ne zaman gitti?
Gözüküyor mu?
Ya ne?
Gözüküyor mu?
Evet.
Tamam, yanında Emirhan Koşer.
O da gözükmüyor.
Biraz sağ tarafa doğru kayalım. Sola pardon, sana göre sağ. Evet.
Allah, düşüyorum.
Ve Ela İlkim Çek.
Selamünaleyküm. Ve
Ben.
Osman Efe Yıldız Bayrak.
Yıldız Hayır.
Bu bayrak.
Bayrak. Gel şimdi. Şu Samer'i de çekelim. Bunlar vasıfsız eleman olarak çalışıyorlar.
Bunlar şey. Boş işler müdürü.
Vasıfsız eleman. Selamünaleyküm.
Bu ke- şey Ekin Daymaz.
Toplantı
Çıkar mısın bana? Alper abicim bir merhaba der misin?
Parolası.
Merhaba.
Küçük H, büyük B, Yaz.
Kerem de var, Kerem de var. Arda Bey.
Çok güzel siz.
Sürekli değişiyor mu şifre? Hadi kamera takip et beni.
Burada- Bir saniye, burada flash kapatabiliriz.
Evet, hadi kamera takip et
Artık dikeyde yatay çekeceğim, kolum ağrıdı.
Bugün buraya çok hayırlı bir iş için geldik. Hayırlı. Ee, gençlerimiz birbirleriyle evet. Birbirleriyle tanışmışlar, konuşmuşlar, anlaşmışlar. Bize de
Nikahı kıymak düşer.
istemek düşer.
Nikah kıyılamaz.
Benimle evlenir misin?
Hayır.
Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki
Bu kadar yeter. Tamam, bu kadar yeter.
Tekrar mı basıyorum oraya?
Yakup Hoca bizi saldı büyük ihtimalle.
Oraya tekrar mı basıyorum?
Evet. Yüreği. Evet yine ben. Evet.
Ee, zımbalayın ama zımba görüyorum.
Ha gel, sen o gerçekten şey söyledin mi Yakup Hoca?
Evet söyledim.
Ben onu sen bilerek falan söylüyorsun sandım. Ha.
Bana ilk kumaş pantolonumu aldıran Yakup Hocama bir alkış alalım.
Bravo.
Ve hata yapmadın. Ve hepsi akıcıydı. Hiç kelime hatası yapmadın. Diksiyon toparlama çok iyiydi. Işık ses bitmeden mutlaka başlamadın. Yani başlangıç çok iyiydi.
Ben teşvik diyemedim. Tefşik böyle bir şey dedim bir ara.
Hiç dikkat çekmedi bana.
Tiyatroda o kadar şey yapıldı. Osman hep e, uyduruyordu bir şeyler yapmıyordun. Ge- Almıyordun yani.
Uyduruyor muyum?
Yani Şey aklımdakiler
Osman çok iyi.
Taksim bu keza ayrı bir zaman dedim ki sunucu dedim ayrı çekiyorsun dedim. Ayrı.
Mikrofonu mu alacaksın? O ne? Ha. Al sen merhaba.
Gelsene be. Oluyor.
Anı konuşması ya.
Yapalım. Anılar çok güzel bir şey.
Anılar düştü peşime. Aha, benim şiir vardı.
Bir dakika. Videoyu durduracağım. Kadrajdan bakmam gerekiyor. Buradan anlaşılmıyor çünkü.
Sezgilerin de bildiği gibi lise konferans salonu etkinliği mükemmeldi. Yani her şey ışık, ses, kamera, sunum yapanlar Çok iyiydi.
Hocam biz yaptık.
Ki bu o yüzden komple tebrik ediyorum.
Çekiyor herhalde.
Verdim gitti.
<laughs> Ya ne yapıyorsun?
Hoca.
Hani
Birazcık daha hocam. Tamam.
Değerli.
Hocam öbür taraftan.
Öyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
Newton'un anısına alay.